Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Şu anda görüyorsunuz karşımda sümüklü bir gardiyan var ve onun hapishanesinde arkadaşlar bugün kaçacağız. İstiyorsanız da ben başlayalım. Easy mod, kolay modda oynayacağız bugün. Evet arkadaşlar, şu anda hapishanede duruyoruz, yani hücrenin içinde duruyoruz. Evet, bakın buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar, hepimiz göreceğiz. Çıkamıyoruz, anahtar falan yok mu? Derken şuradan bir havalandırma deliği gördüm. Buradan çıkalım istiyorsanız şöyle. Evet, bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı lütfen lütfen ama lütfen unutmayın. Evet, istiyorsanız devam edelim. Evet, sağdan devam et diyor. Burası, buradan çıkış yok. Evet. Birisi herhalde daha önce kaçmış arkadaşlar bu hapishaneden, bu hücreden daha doğrusu. Ve biz de buradan kaçıyoruz, yani bize yardım ediyor gibi bir şey oluyor bu. Evet, buradan da çıkalım. Evet, hapishane dışına çıktık şu anda. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, sümüklü gardiyan bizleri takip edecek. Ama ben nereden kaçacağım hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Herhalde şunun üstüne falan mı çıkacağım şimdi? Çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bizi öldürdü. Hani öldürmüş de olabilir. Çünkü çok hızlı koşuyor. Şuradan atladım. Tamam. Geliyor mu buradan? Gelemiyor. Tamam, buradan atladığıma göre abi başka bir çıkış yolu bulacağım. Evet, buradan herhalde çıkacağız. Evet, hala başka birilerini kovalıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Sümüklü gardiyan, aşağı düştüm. Bakın bizi tuzağa getirdi. Ve tuzağı da işe yaradı arkadaşlar, aşağı düşürdü bizi. Ben dümdüz yol zannediyordum orayı. Evet, şuradan şöyle ilerleyelim. Acaba başka bir tuzakları var mı ki? Yani bizi tekrardan düşürecek. Şöyle atladık, tamam geçtik. Şurada da varmış bakın. Başka var mı dedim, varmış. Evet, burada da varmış. Evet, şöyle havalandırma deliğinden çıkalım, hop. Şöyle aşağı doğru tekrardan inelim arkadaşlar. Evet, geldim. Evet, burada da bizleri değişik bir yer beklemiş. Burada herhalde aşağı mı ineceğim ben? Aa, aşağıda bir şey var arkadaşlar. Ne bu? Sprey mi acaba? Was here diyor. Herhalde alamayacağım onu. Aa, buradan geçemiyorum. Ha, havalandırma çünkü arkadaşlar bizleri itiyor. Rüzgar olduğu için. Burada pervane çalıştığı için. Şöyle yukarı doğru şuradan çıkalım. Evet, buraya da boya gibi bir şey yapmış zaten. Oo, asit arkadaşlar bunlar. Asit asit. Böyle bir asit havuzu görüyorum adeta. Şöyle bakın, buradan kumanda var. Bu kumandayı açarak herhalde bize bir şey mi açılacak? Bir şey mi geliyor? Evet, köprü gibi bir şey geldi. Aşağı atlarsam herhalde devam edeceğim. Ha, güzelmiş, tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi bu merdivenden çıktık. Şu an havalandırmaların içindeyiz ki hani hapishane büyük bir yer olduğu için biz de kaçalım buradan. Evet, bu hocanın içecekleri diyor. İçelim, speed card. Evet, hızlandırmalı atlayacağız şimdi buralardan çünkü burada biraz hız lazım bize. Şöyle şu aşamalardan geçelim. Bu arada arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz ne yazın biliyor musunuz? Gardiyan yazın herkese, benden birer kalp gelecek. Devam ediyoruz videomuza.
Ve hala da abone değilseniz de lütfen abone olmayı da unutmayın ki hani beni desteklemiş olursunuz. Ve şu şekilde hızlı hızlı atlıyorum. Çok iyi bir şekilde geçtik. Hadi bakalım, hop tamam. Evet, bir tane daha varmış ya. Evet, güzel bir zorluydu ama geçtik arkadaşlar biz. Evet, hızlanmışız ya, böyle tak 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 geçiyoruz. <laughs> Tak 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 diye geçiyoruz. Evet, geldik. Hala da hapishaneden kaçamadık. Çünkü burası hapishane mahkumlarının ailesiyle konuştuğu bir yer. Yani sevdikleriyle konuştuğu bir yer. İçeride gardiyanlar oluyor. Biz de dışarıda oluyoruz. Camın orada yani. Evet. Şimdi buradan mı kaçacağım, buradan mı? Yeşil kapıdan mı çıkmayı deneyeyim? Yok, buradan çıkılmıyor abi. Şu kırmızı kapıdan mı çıkmayı deneyeyim? Hop. Evet, gardiyan arkadaş içeride birilerini kovalıyor, görüyorsunuz. Ha, ne diyor? Ha, camı kır diyor. Evet, camı kıralım o zaman. Camı kırdık arkadaşlar. Şimdi bu işareten dalacağız da gardiyan bizleri büyük ihtimalle kovalamaya başlayacak. Evet, yalnız zaten söylemiş, anahtar bul diyor ve kapıyı aç diyor. Şu kapıyı, kütüphane kapısını açmak istiyorum şu anda. Ama büyük ihtimalle gardiyan bizi kovalayacak çünkü ben etrafa bakarken bizlere engel olacak bu gardiyan. <laughs> Şu anda geliyor. Hayır, gelme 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 gelme. Evet. Arkadaşlar bakalım anahtar nerede? Ben açıkçası hiç bilmiyorum anahtarın nerede olduğunu. Belki bir çekmecede falandır da. Oraya bakarken ama kesin bizi öldürecek. Ya biz illa bir iki kere üç kere öleceğiz büyük ihtimalle çünkü. Burada mıdır acaba? Evet, buradaymış. Mavi bir anahtar var da arkadan geldi ki bu. Bekliyor musun orada? Hadi ya. Yandan kaçarsam çok iyi olacak. Şu anda kovalıyor. Şuraya gelsem oyuna bir oyun oynayacağım. Birazcık dolaştıracağım onu. Ama bizden hızlı koşuyorsa harbiden kötü olur. Yo, bizimle herhalde aynı hızda koşuyor. Ki ben önde olduğum için sümüklü gardiyanı geçeceğim arkadaşlar. İnşallah kovalayamaz zaten. Şöyle kütüphanenin anahtarını aldık ve kütüphaneyi açıyoruz. Hop, kapı dörtlü, tamam. Bakın gardiyan içeride kaldı. Yok, dışarıda kaldı, içeride demişim. Evet, kütüphanede gezinirken altta bir parlak bir şeyler görüyorum. Bu ne böyle ya? Evet, şuraya tıkladığım zaman herhalde buradan bir gizli kapı mı açılacak? Evet, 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 evet. Oo, gizli bir yere giriyoruz arkadaşlar. Hapishanenin kütüphanesinde gizli bir geçit açılıyor. Önce de herhalde buraya geçit açmışlar. Buraya kapı kapandı ve diğer taraftan mı geçeceğim? Evet. Buraya daha önce bir maden gibi bir yer kazılmış, yani altından kazılmış. Bu şekilde devam edeceğiz. Ya bakalım hani nereye çıkacak bunun ucu? Ben de hiç bilmiyorum yani. Ama çok iyi yapılmış harita arkadaşlar. Ben beğendim haritayı. Yani şu anda bile beğendiysem ileriki düşünemiyorum. Oo. Evet, burası bir kale içine resmen çıktık ya. Adamlar hapishaneyi böyle kazarken dışarı çıkarken kale yapmışlar adeta. Hop, buraya atladık. Şuraya da atladık, tamam.
Buradan bir şey mi zıplıyor? Oo, bu kapılı şeyleri açmam lazım herhalde benim. Şöyle geçtim. Hadi bakalım. Tamam, burayı açtım. Bu bir abi. Şöyle hop. Tamam. Bu bize çarpmasın ki ölmeyelim. Çünkü zorlu bir yer burası. Şöyle tam şurayı da atladık. Tamam, şurayı da geçtik. Tekrar bekliyoruz. Tekrar bekliyoruz. Hop tamam. Hadi bakalım, geçtik. Evet, burası da nasıl geçeceğim ben burayı? <laughs> Buraları açtım ama hani karşıma henüz bir şey gelmedi. Allah Allah. Nasıl atlayacağım buradan ben ya? Kafama değiyor mu bu? Hop. Kafama değmiyor bu. Boyum kısa olduğu için herhalde geçebiliyorum arkadaşlar ben. Buralar zıplanarak mı geçiyor? Yo. Hop geçti. <laughs> Herhalde boyum küçük olduğu için arkadaşlar yırttım ben burayı. Evet, burada da burada da arkadaşlar böyle iğne gibi şeyler, iğne uçları gibi şeyler bizi bekliyor. Buraya düşersek biz yarılırız ya, ölürüz. Şuradan hop hop tamam, buraya da atladık. Allah. Evet, yine bizi bekliyor hem de bu arkadaşlar bir zamanlı. Bekleyelim bekleyelim bekleyelim, tamam, hiçbir şey olmaz, biz bekleyelim arkadaşlar. Çünkü bu parkuru güzel bir şekilde geçmek istiyoruz. Tekrar şöyle. Bir, hadi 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 atladık, tamam tamam. Hop şurayı da atladım, tamamdır. Evet, yukarı çıkarız arkadaşlar. Bakalım bizleri nereye çıkartacak bu maden gibi yer kazmışlar. Aa, karşıda arkadaşlar görüyor musunuz? Sümüklü gardiyanı görüyoruz. Şu köprüden de atlayalım ki. Evet, bizi kovalayacak herhalde yine. Evet, çıldırdı. Oo, silah mı sıkıyor bu? Evet, şu kapıyı nasıl açacağız ama oraya ulaşmamız için arkadaşlar bizim etrafa bakınmamız lazım. Etrafa bakınırken de ölüyoruz zaten her zaman gibi. <laughs> Evet. Buradan bir şey var mı? Hop döndüm döndüm. Hayır. Tamam, bir kere kaç kere öleceğiz zaten. Yakalandık zaten ya. Bizden önce gidiyor adam. Aa, şimdi yukarıdan yok olmuş. Gelmiş ne varmış, buradaymış. Şöyle. Aha, kapı açıldı. Nasıl açıldı ya kapı? Allah Allah. Ben bunu bir şey kullanmadım. Nasıl açtılar kapıyı? Bu kadar basit miymiş aslında ya? O kadar bir şey arıyoruz falan. <laughs> Evet arkadaşlar, asansör gibi bir şey kullanıyoruz ki bizleri yukarı çıkartıyor. Evet, burada da değişik bir yere geliyoruz. Oo, burada da büyük ihtimalle gardiyan arkadaşlar öldüreceğiz. Çıkın. Ne yapacağız çıkın? Aa, çıkın fırlatıyor üstüne. <laughs> Evet, burada arkadaşlar hapishanenin yemek bölümü. Oo, güzel dojluyor lan. Güzel atlıyor. Atlıyor mu yoksa oyun hatası mı? Aa, oyun takıldı, tamam.
Ama az önce güzel atladı. Oyundaki herhalde bir bug nedeniyle üstüne atladı ve zıplıyor. Abi şöyle öldürelim şunu. Hop hadi lan al şunu da. Ha bu kendi zıplıyor. Hop tamam. Sümük gardiyan öldüm be, öldüm be. Evet, öldürmeyi de başardık arkadaşlar. Şu kapıdan da çıkmamızı istiyor herhalde. Evet, artık hapisten ben kaçmak istiyorum ya. Oo, lazerli bir bölüm bizi bekliyor. Hop tamam, şuraları da atlayalım. Lazer bölümü geçmem lazım. Daha da çok hızlanıyor. Burayı da geçtik. Şöyle hop. Tık geçeceğiz arkadaşlar. İnce ince geçeceğiz. Evet, burada da böyle bir tuğlayı görüyorsunuz arkadaşlar, yerdeki tuğlaları. Duvarı delmişler ve duvarın karşısında da herhalde dışarı çıkıyoruz artık. Evet, artık nihayetinde kaçmış bulunuyor muyuz? Hayır, daha kaçmış bulunamıyoruz. Oo, buradan da tahtaları dizerek yolculuğumuzu devam edeceğiz. Evet, tahtaları dizeceğiz. Köprü yapacağız arkadaşlar. Son tahtamı aldım. Son tahtamı da gidiyorum ve koyuyorum arkadaşlar. Artık hapisten kaçıyoruz büyük ihtimalle. Şöyle koyalım, hop tamam. Ama bir dakika, son tahta değil herhalde. Bir tane daha tahta var. Aa, şunu alırsam buraya da koyarım. Aslında bir tane tahta yeterli benim için ya. Arkadan alıp koyabiliyormuşum. Evet. Yine doğru dermiş arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz ve herhalde nihayetinde hapisten kaçmış bulunuyoruz. Çünkü yukarıda bir gökyüzü işareti falan bir şey görüyorum ve kaçtık arkadaşlar dermişizine. Ama maalesef ki bizleri arkadaşlar şu anda sümük gardiyan yakaladı. Şu anda elimde büyük bir silah var, bozuka gibi. Ona şu an saldırıyorum. Oo, bu ne yapıyor böyle? Oo, zıplıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle onu sıkmaya devam ediyorum. Yumurta fırlatıyor bu ya böyle. Mermi gibi bir şey fırlatıyor. Aa, bu ne oldu buna lan? Aa, kalkanı var, vay. Oo, bizi çok fena sıkıyor. Bu arkadaşlar bizi bir kere de öldürür ama biz bunu öldürmeye hala çalışıyoruz. Az canı kaldı, az canı kaldı. Hadi bakalım. Oy, blokları mahvetti. Öyle bir zıplıyor ki arkadaşlar. 8, 3, 0 ve öldürdük arkadaşlar. Nihayet gardiyanı öldürdük. Hala bizi kovalıyor öldüğü halde ya. Vay be. Bu nasıl bir şeydir? Evet, öldürdük arkadaşlar. Paramparça oldu. Her tarafa dağıldı. Ve nihayetinde biz de kurtulmuş bulunduk arkadaşlar. Elimizde de ek ne diyor? Launcher var. Yani yumurta roketi var. Vay be. Tekrardan umarım karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Evet, ileri gidiyoruz. Hapisten kaçtık. Kapılar açıldı. Hala elimizde çıkın varmış. Ben de böyle çıkın çıkın dağıta dağıta gidiyorum. <laughs> Aa, uzaklara kadar uçuyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Uzaklara kadar uçuyor çıkınlar. Evet, bu taşlara geldik. Bu taşlardan hızlı bir şekilde şöyle atlayalım. Hop hop hop.
Şöyle şöyle. Bu şekilde de arkadaşlar oyunu da bitirmiş olduk. Çünkü bakın artık sona yaklaştık ve ne diyor? Jump boost diyor, yani yüksek zıplama diyor. Şöyle şunu tıklarsam geliyor. Aa, gelmiyormuş. Jump boost yok arkadaşlar. Teleport to start diyor. Baştan başla diyor. Ha. Zaten tekrar baştan başlattı. Aa, elimizde bu sefer de ama silah var. Silahlı bir şekilde başladık. Ve bu şekilde de arkadaşlar oyunu bitirdik. Herkese teşekkür ederiz baştan sona izleyen. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.